Rren Karma otuz üç. Bakalım bir kahkahanın dibine vuralım.
Bisik bilmiyor.
Ne, yakıp mı gönderecek? Deli mi lan bu?
<laughs>
Patlar lan.
Ne boştur herhalde ya.
<laughs>
<laughs>
Harbiden böyle ya.
Ne güzel yermiş la.
Değil mi? Gider misin böyle bir yere?
Giderim tabii la. Çok güzel olmaz mı?
Harbi gidek de sen gelir misin?
Vallahi giderim. Çok güzel değil mi?
Tamam gidiyoruz.
Vardır yalandan şeyler.
Gideceğiz gideceğiz.
<laughs> İçerikler.
Buraya da gideceğiz.
Hadi oğlum.
Ne yapıyor la bu? Oo, bu iyiymiş lan. Bu yapılır ha.
Zordur herhalde ya yine.
Ha? Zor değildir ya bence, malzemeyi aldıktan sonra yapılır ya.
Zordur herhalde ya.
Şekil mi yapacak öyle, ne yapacak lan? <laughs>
<laughs>
Taner Tolga Tarlacı'ya benzedi ama.
Takke gibi oldu la.
<laughs>
<laughs>
O harbi futbolcuya döndü lan.
Ne oluyor la?
Nasıl negatif nasıl oluyor?
Negatif taş ne la?
Negatif nasıl oluyor?
Borç almış kanka şeyden. <laughs>
Dolandırmış mı lan?
Hey, can I get a dollar? Just give me one dollar. That's all I need.
Bunu bilmiyorum.
Jungkook. Bu şey B T S'in bir tane sanatçısı.
He.
All I need is one dollar. Can I get one dollar, please?
Ay.
Ablanın şeyi göreceğiz lan.
Geçiyorsun kız sen yeter kız dedi şaka bana kay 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 kay.
Ana.
Ana.
Und ich rolle durch die Hood. zweiundzwanzig Teile und die Straße geht kaputt. Too fast, too furious.
Ne güzel la.
Bitch, ich weiß nur ne Grund, top in die
Şuursuz herifin önde gideni.
E tamam
Ya herifin zeka sıkıntısı var. Konsantrasyon sıkıntısı var.
Tamam, başka
Ya bir insanda olabilecek en kötü özellikler bünyede toplanmış. Vallahi yeter artık ya.
Çöpten aldı.
Niye ağlıyorsun?
Beni çöpten Evet, Temu'dan aldık ya anne.
Senin eve gelen çocuklar. <laughs>
Üyeliği var babamın. Çark çevirdik bedava.
Ne olmuş lan?
Ya bu sahiplenince erkek tutuşudur. Evet.
Bana mesela bunu kimse yaptıramaz.
Çok güzel ama ya.
Kimse yaptıramaz. Sen yapmak ister misin mesela böyle bir şey?
Profesyonel olsam yaparım yani. Hani baştan beri.
Profesyonel olsan değil. Şu an sana diyorlar ki Lazona sana bunu yaptıracağız.
Bilgisizliğimle mi?
Diyorlar ki mesela iki gün eğitim vereceğiz.
İki gün eğitimle oraya siksen çıkmam çok kanka.
Tamam. Bir ay.
Ya or sürebileceğim hale geldiğim zaman okey yapmak isterim.
Ya ben yine ben yine yapmam işte, düşebilirsin.
Ama düşmek istemem. Onun olasılığı lazım işte bana. <laughs> Düşme olasılıksa okey. Kanka yamaç paraşütü falan da çok sarıyor ya.
Kanka buradan buradan bir kaysan var ya, direkt ölürsün lan. Kurtulma şansın yok.
Parçalanırsın direkt.
Direkt paramparça olursun.
Baksana kolları da çıplak bir de direkt gider.
Tabii la, ekipmanı da yok. Direkt yani tek yersin.
Hmm. Uçaktan atlamak falan ister misin sen?
Evet. Onu isterim bak. Onu denemek isterim ama yanımda insan olacak yani.
Çok güzel olmaz mı lan?
Tek başıma gitmem.
<laughs> Zaten sırt bak önünde olacaksın sen adamın.
Hani
Kanguru gibi anladın mı? Öyle atlayacaksın.
hayır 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 hayır.
Tek mi atlayacaksın?
Kendin kendin atlayacaksın.
Yok.
Arkadaşlarınla beraber herkes sıra sıra atlayacak. En son ben atlayacağım. Herkes tık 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 tık.
<laughs>
altı yedi kişi gideceğiz. Herkes en sonunda ben atlayacağım. Yedek paraşütlerimiz de olacak. Tamam, onu yaparım.
Çok güzel olur la.
Direkt yaparım. Hadi. Ayarla Sait, hadi gidelim. Ayarla kardeş. Ayarla gidek, ben varım.
Kilodan dolayı bizi almazlar oğlum la.
Alırlar la. Ben oraya giderim.
<laughs>
Oğlum zaten en ayarlasa ayarlasa yirmi güne falan ayarlar. yirmi bir gün desen. Tamam mı? Ben orada çatır çatır orada diyetimi yaparım, incecik giderim.
Dubai'de varmış.
Dubai'de var. Tamam.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
<laughs> Şerefsiz ya. Ulan o mesajı bir attı. Tüm dikkatim dağıldı ya.
Tövbe estağfirullah.
Aynen. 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 Aynen abi. Aynen abi. Aynen. Aynen.
Yaparım.
Aynen
Ay aynenlik falan bir şey yok. Yaparım. Harbiden Sait ayarlasın.
Estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil.
Ana gülüyor lan ölürken. Yalan amına, inanmayın buna ya.
Bu ne ki?
Teyze dışlanmış ya, şimdi izle.
He.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama ile Ahmet Çakar arasında nasıl bir ilişki olabilir? Ee, sevgili seyirciler, birazdan birazdan göreceksiniz.
Telefonu
Ne? Yok düşmez lan. Aa bizim pizza.
<laughs> İyi.
Güzel olur la.
Yok la, fıstık ezmesiyle kaşar peyniri mi yenilir ya?
Waffle gibi olur la. Kaşar değil oğlum bu, künefe peyniri.
Künefe peyniri falan değil ya.
Holot değil mi bu?
Evet. İyi.
Vallahi ben yerim bunu baba.
Yok la.
Tatsız tuzsuz bir şeyse var ya. Dayı abarttın sen de ya. Ekstra bir malzeme yok, farkındasın mı? Her yere muz koydu, fıstık koydu.
Muz fıstık fıstık ezmesi.
Dondurma mı koydu üstüne?
Kaymak herhalde. Tereyağı herhalde. Tereyağı, tereyağı, beyaz tereyağı.
Tereyağı koydu herhalde.
He.
Ben yerim.
Yok.
Ben direkt yerim. Cayır cayır yerim.
Ya yerim de ne gerek var böyle bir şeye ama ya.
Damarlarımda tıkarım. Ben yerim abi. Benim hoşuma gitti. Bunun üstüne bir de çikolata sos.
Ya başka şarkı
Şey izliyor muydun? Yemek terörü müydü? Neydi böyle?
He.
Yemekleri birleştiriyorlar, birleştiriyorlar.
Bayağı izliyordum. Twitter'da vardı o bir ara da.
He.
Bitti mi o sayfa ne olduysa.
çalalım hocam lütfen. dokuzuncu senfoni gına getirdi, burama getirdi Zeynep. Başka şarkı çalalım.
Havlamayın köpek gibi, buradaki tek kral benim.
<laughs> Yam yam lan.
Burada.
Bunu da yapmak isterim ya. Oğlum çok iyi ya.
Yap kanka yap. Götüreyim yap, yapalım direkt.
Olmaz oğlum, deli misin?
Direkt direkt sana takalım GoPro'yu, yayında yap istiyorsan hatta.
Aşağı düşerim ben o boşluktan. <laughs> Hayır.
Bunu ben yapmak istemem. Bunu nasıl yapmak istersin lan?
Kanka zamanından beri böyle şeylere hobim olacak. Böyle şeyleri yapıyor olacağım, anladın mı?
Kanka o zaman yapmak istemiyorsun. Yapmak istesen zaten şu an başta yap.
Olmaz ya.
Tam kısa yerde yapalım seni. Okul normal parka götürelim, orada da.
Olmaz olmaz.
<laughs> Aman oğlum aşağı bir gider sümük gibi lan.
Burada parkurcu falan da olmak isterdim.
Ha?
Parkurcu falan da olmak isterdim.
Yapalım kanka.
Olmaz kanka bu saatten sonra.
<laughs> Allah.
Ananı sikeyim.
Minecraft böyle sarmıyor işte.
Minecraft'lıktan çıkmış gibi bu artık.
Evet çıkmış. Ama güzel duruyor.
yüz yetmiş gigabayt mıymış şimdi bu?
yüz yetmiş iki gigabaytlık bir şey mi koymuş?
Oha.
Gerçi güzel de duruyor.
Denemek lazım bir ara abi.
Evet, evet denemek lazım. Gel yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez. Eller olsa bana fark etmez.
Sen, sen diye kendimi senden sen ile.
Şahane olmuş, şahane olmuş. Bu ne? Hareket falan yapmayacağım. Ben kendi yaptığım hareketi yapmayacağım. Sikerim. Beni de otistik ilan ettiniz amına koyayım saçma sapan. Her yerde ben hareket yapınca paylaşıyorsunuz abim ya. Böyle yersin. Bu ne amına koyayım? Ekşi lan bu. Hepsi de tipim değişiyor ha. Benim istediğim ne biliyor musun? Şöyle doğal bir hayat yani, hani bayağı doğanın içinde olacaksın. Yine ne anlatıyor bu amına götünden?
Gidiyor mu harbi öyle yapınca Elmas?
Herhalde yandaki de birleşmiş de animasyonu gelmedi.
He.
üç kişi atlasa iki bin dolar. altı kişi atlasak dört bin dolar.
Boş ver kanka ya. <laughs>
üç kişi atlasa iki bin dolar. altı kişi atlasa dört bin dolar.
dört bin dolar ne kadar yapıyor?
dokuz kişi atlasak altı bin dolar da ya. dokuz kişi atladık altı bin dolar. Çarpı kırk. Sponsorluk bağlayalım hemen. Sponsorluk işlemlerini başlatalım hemen. Hemen sponsorluk işlemlerini başlatalım. Ama ne eğlenceli olur ha.
Çok güzel olur kanka. Oradaki yaşayacağımız adrenalin hiçbir yerde yoktur var ya.
Harbi çok güzel olur.
Bulutların içinden geçtiğimizi düşünsene kanka.
Vallahi çok güzel olur. Hemen bir sponsor bağlayalım abi. Bir sponsor bize bunu sağlasın yeter.
Duyun sesimizi.
Eğitim dahil mi? Eğitim de yapıyorlardır ya.
beş dakikalık eğitim falan veriyorlardır ya. Kanka orada tek atlayamayız zaten. Biz birisinin önünde kanguru gibi bekleyeceğiz.
Hayır hayır hayır, tek atlayacağız oğlum.
Tek atlayamayız oğlum, öyle bir şey olmaz.
Tek atlayabiliyorsun, öyle bir hakkın var ya.
Hayır ya, olmaz bence.
Var var.
Aylarca eğitimini alman lazım bence ya.
Hayır hayır, tek başına atlayabiliyorsun ya.
Yok ya, atlayamazsın bence.
Savaş abiyle yayın cuma günü. Bizi bir on beş yirmi dakika eğitse yeter ya.
on beş yirmi dakikada tek başına atlanılır mı la?
Atlanır la.
Yok la. Ne yazıyor Sait? Bak arkanda.